Ve çok da iyi bir şeydir duygu. Sana haber veriyor. Diyor ki bir şey kaybettin, bir dur diyor, bir sakin ol, git bir ağla diyor, bir geri çekil diyor, bir e, hesaplaş diyor, bir helalleş diyor. Öfke anlaşılmamaktan olur, zarar görmekten olur. İnsan ne yapar? Öfke bedende e, güç verir, gü- gü- güçlendirir insanı. Oturacaksın mesela, buna biz duygusal çeviklik diyoruz. Mesela bunu not alsınlar. Çok önemli bir konu. Duygusal çeviklik, duygusal dayanıklılık. Duyguları yönetmek diye bir şey de değişti.
Öğrencilere söylüyorsun.
Evet evet, duyguları de yönetmek yok. Duygularla oturmak var, duyguları izlemek var, duygulara tanıklık etmek var. Dolayısıyla kaygının altında üzüntü ve korku var ya. Üzüntü neden, neye üzgün, neyi kaybetti? Daha bir şeyi kaybetmedi, kazanacak. Şimdi bizim amacımız ne? Benim bugün ısrarla buradan vermek istediğim mesaj şu. Kaygıyı heyecana dönüştürmek Hadi Bey. Yani heyecan hangi iki duygunun karışımı?
Evet.
Sevinçle e, korkunun karışımı. Sevinç, e, doyumluluk, tatmin olma duygusu. Korku tehlike. Tehlike var tabii, kaybedebilir. Kaybederse o gün otursun, üzülsün, ağlasın ya da geri çekilsin. Ama daha kaybetmedi. O yüzden bugün kaygılanacak bir şey yok. Kaygı sahte bir his. Korkmak gerçek bir his, aslan gibi. Sevinmek, öfkelenmek. Ama kaygı böyle pısırık bir şey. Yani neyle savaştığın belli değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bugün daha bir şey kaybetmedi. O yüzden kaygı ve stres, stresi de ayrıca konuşalım. Kaygıyı heyecana dönüştürebilir. Heyecan korkuyla sevincin karışımı. Korkuyorsun çünkü kaybedersen üzüleceksin ama kazanırsan sevineceksin. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu günleri çok önemli. Şu son bir ayı. Neden biliyor musunuz?
Şey, e, sınava girecek öğrenciler için.
Sınava girecek olanların ve bütün herkesin, hepimizin her anı çok önemli. Bak bir heyecanlandım, gördünüz mü? Heyecan, bak içinde can var.
Yok zaten şey sabahtan beri söylüyor buradakiler. Arkadaşlar söylüyor.
Ne diyor?
E, çok e, heyecanlı diyorlar.
Diyorlar mı? <laughs> Heyecanlı, evet.
Evet. Heyecanlı mısınız?
Şimdi heyecanlı deyince bakın içinde can, canlandım, canlıyım tabii Allah'a şükür. Canlı olmak çok iyi değil mi? Ölü değilim yani.
Heyecan. <laughs>
Değil mi? Şimdi heyecan ne biliyor musunuz? Hani insanlar der ya para mı, pul mu, işte o mu bu mu? Ya kaliteli bir hayat istiyorum derler. Kaliteli hayatın dört tane bileşeni var. Bir tanesi sağlık. Allah'a çok şükür sağlığı yerinde olması insanın. İkincisi tanınıyor muyum? İyi bilinir miyim? Beni insanlar, çevremdekiler okey der mi bana? Üçüncüsü ben kendimi olduğum gibi kabul ediyor muyum? Yani kendini kabul eden birisi işte böyleyim ya, işte Allah'a şükür boyum bu, kilom bu, bu neyse. Bir de insanların kendini bir türlü olduğu gibi kabul edemeyenleri var. Dördüncü boyut ne biliyor musunuz? Kaliteli hayat için.
O çok önemli.
Heyecan.
Heyecanı yoksa hayatın kaliteli değil. Mal gibi kalkıyorsun sabahları.
Duydunuz mu arkadaşlar? Sabahtan beri laf atıyorsunuz Banu Hanım'a.
Ondan sonra cansız, cansız, cansız.
Heyecan heyecan. Al işte heyecan.
Evet, koşa koşa geldim şey ne deniyor, karanlık yollardan değil mi?
Tabii.
Canlı yayına geldim. Bak canlı canlı yayın diye seyrediyorsunuz. Banttan olsa canlı diye seyrediyorsunuz. Canlılık o kadar önemli bir şey ki.
Tabii.
Avrupa'da, Amerika'da canlılık seminerleri yapılıyor. Neden? İnsanların içi geçmiş. Şimdi bakın ben çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Otohipnoz. Hipnoz. Şimdi hipnoz zannediyorlar ki uyumak. Zannediyorlar ki hipnoz değiştirilmiş bilinç durumu bir başkası tarafından yapılırsa. Bir de otohipnoz var. Şimdi canlı deyince ben hipnoza girdim. Oh güzel canlandım. Bazı kelimeler insanları e, havaya sokar. Dolayısıyla arkadaşlarımızın bu özellikle sınava hazırlanacaklar kendi kendilerini e, havaya sokacak hipnotik kelimeler bulup bu dönemde havaya girmeleri lazım. Sebebi şu, nasıl karateciler ya ya bağırıyorlar hop ya da boksör küfrediyor, bir şeyler yapıyor. Çünkü kendini yükseltmesi lazım adamla dövüşebilmesi için. Senin de bu sınavı kazanman için kendini havaya sokman lazım. Seni an, annem beni havaya sokmadı, babam sokmadı, işte bilmem nerede o okul vardı mı gitmedik. Hayır, sen kendini havaya sokacaksın.
Bir dakika şimdi orada